Evet arkadaşlar, DGS 2017 sorularının ikinci bölümündeyiz. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru sormuşlar. Bunu zaten basamaklarını açıp çözmeyi çoğumuz biliyordur. Hatta hepimiz biliyordur herhalde. Ben bunu biraz farklı bir yolla çözmek istiyorum. Şimdi şununla şunu toplarsam şu yukarıdakini verecek arkadaşlar. O zaman hocam A ile 2'yi toplarsam 8'i veriyorsa A neyi buradan? 6. A yerine biz 6 yazalım. Hocam 6 ile 9'u toplarsam ne yapar? 15 yapar. O zaman hocam o zaman 15'in 5'i burada kalır. Elde var 1. O şu tarafa doğru geçecek ama bu beni ilgilendirmez. Zaten ben B ile A'yı buldum. Yani bunu 5, bunu 6 buldum. Buradan doğru yanıtım 11 gelecekti. Evet, burada da bize bir tane üslü sayı sormuşlar arkadaşlar. Burada da biz ne yapıyoruz? Demiş ki 2 üzeri 2x artı 2 üzeri y eşittir 32. 2 üzeri 2y çarpı 2 üzeri 2x eşittir 16 demişler. Arkadaşlar bu soruda şurayı yanlış yazmışım herhalde. Şurası çarpı olacak. Çünkü böyle bir şey zaten çok mantıksız olur. Şimdi bize burada x artı y'yi soruyor. Biz burada bir taraf tarafa çarpma yapalım arkadaşlar. Şuraya çarptığım zaman 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri 3y o da eşittir. Bu 2 üzeri 5 demek. Bu 2 üzeri 4 demek. Çarpınca 2 üzeri 9 mu? Burası ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri 3x artı 3y o da eşittir 2 üzeri 9'dan. 2 üzeri 3 parantezinde x artı y o da eşittir 2 üzeri 9'dan. Buradan 3 üzeri x pardon 3 parantezinde x artı y eşittir 9 mu gelir? Üstleri eşit olmak zorunda. O zaman buradan x artı y'yi ne buldum arkadaşlar? 3 buldum. Demiş ki elma ile kiraz sırayla 9 ve 2 ile orantılıdır. 20 elma ve 10 kiraz eklendiğinde elma sayısının kiraz sayısına oranı 4 oluyor demiş. Buna göre son durumda toplam kaç elma vardır demiş. Şimdi elma ile kiraz sırayla 9 ve 2 sayılarıyla doğru orantılıysa biz buradan elmaya 9K, kiraza 2K desek ilk başta hocam bu 9K elmanın kiraza oranı 2K. 9K bölü 2K. Elmaya 20 tane ekledim.
Kirazı da 10 tane. Sonuç olarak ne olmuş? Elma sayısının kiraz sayısına oranı 4 olmuş. Yani eşittir 4 bölü 1. Buradan içler dışlar yapsam 8K artı 40 eşittir 9K artı 20 hocam. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atayım. 20 eşittir K diye bulunur. Bunun ardından bana neyi sormuş arkadaşlar? Demiş ki buna göre son durumda toplam kaç elma ve kiraz olur demiş. Bakın toplam elma sayısı ve kiraz sayısını buradan bulabilirim. Burayı açtığımda ne gelir arkadaşlar? 9, 2 daha 11K artı 20, 10 daha 30 mu? Buradan yerine koyalım. 220 yapar 20 koyarsam artı 30 daha 250 gelirmiş arkadaşlar. Ardışık iki pozitif tam sayının çarpımı toplamlarının 29 fazlasına eşittir. Bu sayıların toplamı kaçtır demiş. Biz burada arkadaşlar sayılara x ve x artı 1 diyelim. Bir fazlasıyla çarptım. Buradan ne diyor? Toplamlarının 29 fazlasına x artı x artı 1 artı 29 fazlası. X parantezinde x artı 1 eşittir 2x artı 30 mu arkadaşlar? Bunu ne yapalım? Şurayı önce açalım. X kare artı x. Hatta açtıktan sonra hepsini sonra da toplayabilirim ama şöyle öncelikle bir göstereyim. Bunları yan yana getirirsem. Bu tarafa attım. X kare eksi x eksi 30. O da eşittir 0. Burada işin içine çarpanları ayırma girer arkadaşlar. Çarpanları ayırmada buraya eksi 6 dersem, buraya 5 dersem eksi 30'u verir. O toplamlarda ortayı verir. O zaman hocam burasının açılımı x eksi 6 çarpı x artı 5, o da eşittir 0'mış. X'in buradan bir 6 gelir. X'in buradan eksi 5 gelir. Bu sayıların toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Burada bize pozitif tam sayılar dediği için bizim alacağımız sayı bu. Sayılardan birisine x demiştik yani 6. Diğerine bir fazlası demiştik yani 7. 6 ile 7'yi toplarsam 13 müdür cevabım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorudayız. Bu soruda a kare eksi b kare tek sayıdır demiş. A artı b tektir. A artı 2b çifttir. 2b artı a çifttir demiş. Verilenlerden hangileri doğrudur? Bir sayının tek olması için A çiftse B'nin tek olması lazım. Çünkü çiftin karesi çift eksi tekin karesi tektir. Ya da A tek B çift olmalı. Şimdi sonuçta çift ya da tek ikisi de yer değiştirebilir. İkisini toplarsam tektir demiş. Bu zaten kesin. B burada 2 ile çarpıldığı için şuraya dikkat edin. B burada 2 ile çarpıldığında çift olabilir ama hocam şurada B'yi 2 ile çarparsam yani 2 çift artı tek buradan tek gelir. Bu yanlış. Aynısı zaten aşağıdaki için de geçerli. Cevabım yalnızca 1 olacaktı arkadaşlar. AB iki basamaklı sayısının pozitif asal bölenlerinin toplamı bir A artı B, AB şeklinde gösterilmiş kutu içinde. AB eşittir 10 ise en küçük AB ile en büyük AB sayısının toplamı kaçtır? Bakın burada diyor ki iki basamaklı sayısının pozitif asal bölenlerinin toplamı. En küçük yazabileceğim sayı ve toplamları 10 olan arkadaşlar 7'ye 3 var. 7 ile 3'ün toplamı 10 yapar. Buradan 7 kere 3'ten bunu 21 bulurum arkadaşlar minimum. Maksimuma gitmek için de 2'yi kullansam, 3'ü kullansam, 5'i kullansam. 5, 3 daha 8, 2 daha 10. Şimdi burada biz karesini alsak, şunun karesini alsak çünkü minimum aşağılarda kalacağız. Bunu alsak 45, 2 ile çarptım 90 arkadaşlar. Buradan 90, buradan geldi 21 daha 111'miş bu sorunun cevabı da.